Türkiye P K K P Y D'ye, Rusya ise H T Ş'ye vurgu yaptı. beş Mart mutabakatının ardından yirmi iki Nisan tarihinde Astana garantörlerinin Dışişleri Bakanları video
Her gün sürekli.
Горчакова, который пригласил
konferans yoluyla bir araya geldi. İdlib ve Fırat'ın doğusundaki gelişmelerin masaya yatırıldığı toplantıya ilişkin taraflardan açıklamalar geldi.
Diğer taraftan da yoğun diplomasi faaliyetlerimizi tüm dünyada yürütüyoruz.
Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İdlib'de kalıcı ateşkesin önemine değinildi.
Toplantıda taraflar beş Mart iki bin yirmi tarihli İdlib gerginliğini azaltma bölgesindeki durumun istikrarlaştırılmasına ilişkin muhtıraya ek protokol sayesinde bölgeye gerginliğin azaltılmasından duydukları memnuniyeti ifade etmişlerdir. Sayın Bakanımız ek protokolle tesis edilen ateşkesin kalıcı hale getirilmesinin önemini vurgulamış, bu çerçevede attığımız adımlar hakkında bilgi vermiş ve kalıcı ateşkesin siyasi sürecin ilerletilmesi bakımından da temel bir gereklilik olduğunun altını çizmiştir.
Дила отдельно построила, чтобы
İdlib'le ilgili Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da Türk-Rus mutabakatına engel olan H T Ş'ye dikkat çekildi.
İdlib'deki durum ele alınırken beş Mart Rus-Türk protokolünün hayata geçirilmesinin Hayat Tahrir Eşşam yasa dışı silahlı oluşumlarının engel olmaya çalışmasına rağmen bölgedeki gerilimi azaltma yönündeki önemli sonuçların elde edilmesine yardımcı olduğu kaydedildi. İdlib bölgesindeki ılımlı muhalefeti teröristlerden ayrıştırma çabalarının sürdürülmesinin önemi belirtildi, bir araya geldi.
Astana zirvesinde Fırat'ın doğusu da masaya yatırıldı. Türkiye, P K K P Y D'nin oldu bittiler yarattığını belirtti.
Sayın Bakanımız P K K Y P G terör örgütünün Fırat'ın doğusunda oldu bittiler yaratma teşebbüslerinin tarafımızca hakim bırakılmasını takiben sahada yürüttüğümüz istikrarlaştırma faaliyetleri hakkında mevkidaşlarını bilgilendirmiştir. Ayrıca yirmi iki Ekim iki bin on dokuz tarihli muhtırada üzerinde mutabık kalınan bölgeden P K K Y P G'nin tamamen çıkartılamamış olmasının da etkisiyle devam eden terör eylemlerinden ve el an süren P K K Y P G'yi meşrulaştırma girişimlerinden duyduğumuz endişeyi dile getirmiştir.
Türkiye ve Rusya Dışişleri Bakanlıklarının yaptığı açıklamalarda Anayasa Komitesi çalışmalarına destek de verildi.